Kars Cihan Otomotiv Fiat Bayi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle Scudo'nun 5+1 yolcu taşıma kapasiteli Combimix aracımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Scudo Combimix aracımız 2000 motor, 145 beygir gücünde 340 Nm tork üreten dizel turbo motora sahiptir. 6 ileri şanzımana sahip olan aracımızın dış tasarımına baktığımızda gövde rengi tamponlarımız, 17 inçlik kapak jantlarımız mevcuttur. Yan tarafına baktığımızda ayna kapaklarımız ve yan çıtalarımız piyano bilek renginde, renkli ayna camlarımız kelebek cam olarak açılabilmektedir. Arka tarafına baktığımızda çift tarafa açılan bagaj kapaklarımız, arka park sensörümüz ve kameramız bulunmaktadır. Koltukları katladığımızda 5,5 metreküp bagaj hacmine sahip oluyor aracımız. Koltuklar açıkken bagaj hacmimiz 4 metreküp oluyor. İç tasarımına baktığımızda ön tarafta ikili koltuğumuz, arka tarafta üçlü sıralı koltuğumuz olmak üzere toplamda 5+1 yolcu taşıma kapasitesine sahiptir aracımız. Aracımızda 7 inçlik multimedya ekranı, koltuk altında pratik saklama alanları, hayalet gösterge gibi teknolojik özellikleri bulunmaktadır. Sizler de Haziran ayına özel nakit alımlarındaki indirimlerimizden ve faizsiz kredilerimizden yararlanmak için showroomlarımızı ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.